Check this out.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Talha. Bugün sizlerle birlikte CSGO topluluk sunucusuna beraberiz. Bugün sizlere yeni açılan bir serverımızı tanıtacağım. Server zaten şu an az kişi olduğu için çok uzun sürmeyecek videomuz. Serverımız Jailbreak, AWP mapleri, Hunger Games, böyle şeyler açılıyor. Surf bilen. Şimdi bir volume 0,02 yapalım. İşte serverımız böyle. Ondan sonra server'a gelmek için connect, altta da açıklamalarda vereceğim ben size. Connect bu IP yazıp gelebilirsiniz, enterlayıp. Ben size IP vereceğim. Server küçük bir tanıtım olsun dedik. Şimdi map değişiyor. AWP açılsın da bari AWP'de şey yapalım. AWP diyelim. Tamam, AWP çıktı. AWP açsınlar hemen. Bekleyelim şu an. İşte yani serverda anlatacağım şu anlık bir şey yok. Serverımız böyle. Server hani ayakta dursun diye herkes çalışmalar yapılıyor. Sıkıntıları yok. Ondan sonra ne diyeyim? Server sahibinin bana videona şöyle bir şey koy dedi. Serverda reklam yapan ve nasıl desem, şöyle kimden göstereyim örnek. Burada TR Masaka var. O klana katılanlara adminlik bedava vereceğim dedi. Bu adminlik almak isteyenler de serverda gelip reklam yapıp ve klana katılabilirler. Şimdi şu AWP bir açılsın. AWP açıldığında ben geleyim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. AWP logo 2 açıldı. Şöyle biraz pingim var. Yapacak bir şey yok. Şimdi size serverla ilgili başka tanıtabileceğim serverda plugin olarak kredi var. Krediden öldürdüğünüz adam sayısı ve serverda durduğunuz sayısıyla şey yapabilirsiniz. Kredi kasabilirsiniz. Zaten gördüğünüz gibi şu an bana 10 kredi verdi. Böyle kasabilirsiniz. Serverda yeni açıldığı için yeni pluginler gelecek. Öyle duydum. Market bilen gelir her türlü. Ondan yani böyle. Şimdi bekleyelim bir. Pingim olduğu için de 1-2 el atacağım. Ondan söyleyeyim. Video biraz küçük bir şey olabilir, kısa olabilir. Yapacak yani bir şey yok şu. Şimdi aynen benim pingim şu an coşuyor gördüğünüz gibi. Şu an adam bana vuruyor, ben ne ettim bilmiyorum.
Yapacak bir şey yok. Pingimiz böyle. Neyse arkadaşlar, ben videoyu burada keseyim. Videoyu yani burada kapatayım. Abone olup like atmayı unutmayın. Açıklamalarda linkini vereceğim server'ın. Ek olarak bir daha söyleyeyim. Server sahibi bana dedi ki serverda reklam yapanlara ya da video çekenlere ya da klanımıza katılanlara adminlik veriyoruz diye bir şey dedi. Yani adminlik veriyorlarmış. Hani siz de gelip katılabilirsiniz. Server daha yeni zaten. Server açık durması için çabalar daha şey oluyor. Hani nasıl desem, adminlik alınırsa, VIP alınırsa server daha fazla açık durur, daha iyi olur. Ondan Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Videomuz bugün kısa oldu ama yapacak bir şey yok. İyi günler.
Wish I was born in California. Wish I was born in California. Your body, girl, damn is hot like California, like California, like California sun.